Cami halısının materyali nasıl anlaşılır? Yün olduğu, sentetik olduğu nasıl anlaşılır? Şimdi buna değineceğiz. Çok basit bir formülümüz var. Bu yün bir cami halısı. Bunun yün olduğunu biraz elinizle halıyı topaklayıp bir parça alacaksınız ve bir kibrit veya bir çakmakla bunu yakacaksınız. Ondan sonra elinizdeki halı eğer topak topak oluyorsa bu kuvvetle muhtemel natürel bir şeydir, yündür. Ve kokusu biraz farklı gelebilir. Aynı meralardaki koyun, kuzu yünü gibi kokuyorsa o kokuyu çok net alacaksınız zaten yaktıktan sonra. Bunu deneyin. Evdeki halınızda bile deneyebilirsiniz. Bu yündür. Diğer türlü akrilik olan veya sentetik olan, polipropilen olan halının neden yapıldığını anlamak için bu halının zaten akrilik halıda gelir ama polipropilen ve polyamitte halınızı bu şekilde yaptığınız zaman elinize topak pek gelmez. Bir kere buradan anlayacağız. Neymiş? Polipropilen ve polyamit halıda halı elimize topaklanmaz. Bir kere buradan yün olmadığını az veya çok çıkarabiliriz. Zorla toparladığımız o topağı da yaktığımız zaman bir sentetik parça gibi, naylon parça gibi yandığını görüyorsak gözümüzle ve kokladığımızda da böyle kesif, net bir sentetik kokusunu alabiliriz hepimiz. Alabiliyorsak o halı yün bir halı değildir.